Yüreğimize, emeğimize
Evet hocam, Allah razı olsun.
Sağ ol.
44 yıl aradan sonra bir şehrin, ben 50 yaşındayım.
Evet.
Bravo hocam.
Ben doğduktan 6 sene sonra Giresunspor küme düşmüş ama siz
Seni bırak hadi maçı gel hadi bırak tamam 44 yıllık bir özlemimiz var.
Evet, tamam hocam.
Ha, söyle.
Şimdi sizi dinliyorum. Duygularınızı alayım mı?
Müthiş heyecan yani müthiş bir duygu, tarif edilmez bir duygu. Yani bir şeyi istedik ve başardık. Herkese armağan olsun.
Hocam, sizden Allah razı olsun.
Herkese armağan olsun.
Sizi yetiştiren anneden babadan Allah razı olsun hocam.
Müthiş bir hikaye yazdık.
Evet.
Hikayenin içerisinde her şey var ve mutlu sonuna ulaştık.
Evet. Evet. İnşallah daha güzel yerlerde göreceğiz hocam Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi.
Allah razı olsun hocam.
Taraftarının oynadığı Giresunspor kaptanımız işte gerçek kaptanımız burada.
Ve Eren Tozlu bak. Eren canım benim. Evet. Evet. Eren, hatırlıyor musun? Benim arabada seninle bir şey konuşmuştuk. Sen çok büyük futbolcu olacaksın demiştim. Hatırlıyor musun o günü?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Hani arabanın üstünü açtık Kartal'a giderken. <laughs> Hatırlıyorsun o genç günleri değil mi?
Hatırlamaz mıyım ya?
Şimdi bak burada arkanda o kadar büyük bir camia var ki Allah senden razı olsun. Allah senin babandan razı olsun. Allah senin yani gerçekten yetiştiren hocalardan razı olsun. Şimdi burada şu anda bütün dünya, Giresun değil sadece, seni izliyor. Neler söylemek istiyorsun?
Ya tabii ki şu an duygularımı anlatmak gerçekten çok zor. Senin de dediğin gibi abi ben bu kulübün altyapısından yetiştim.
Ben çok küçükten
Altyapıda bir Türkiye şampiyonluğu yaşamıştık.
Beraber.
Beraber aynen öyle. Ya yıllar sonra bu takıma kaptan olarak geri döndüm.
İlk gol attın üstelik bugün.
Aynen öyle nasip oldu. Ya Allah'a çok şükürler olsun. Gerçekten yani bu çok farklı bir duygu. Ben 2-3 tane daha takımda şampiyonluk yaşadım. Ama burası benim kendi memleketim. Her şeyden farklı. İnşallah Tüm Giresun halkına hayırlı uğurlu olur.
Allah razı olsun. Tabii şimdi şöyle, sizler çok büyük misyon üstlendiniz. Bu takımı aldınız, Süper Lig'e çıkarttınız. Şimdi sizin sözleriniz çok önemli bu saatten sonra. Şimdi Giresun'umuzun valisi ve belediye başkanı, İl Emniyet Müdürü bana telefon açtılar. Dediler ki röportaj yaptığınız herkesten bir istirhamımız var. Ayın 17'sine kadar taşkınlık, sağ dışarıya çıkıp eğlence, kutlama gibi bunların yapılmaması lazım. Buradan taraftara böyle bir çağrı yapmak ister misin? Bu üstlendiğim misyon, hem kaptanımızsın hem göz bebeğimizsin.
Ya taraftarların tabii ki 44 yıllık bir özlemi var. Bu yani heyecanı anlayabiliyoruz. Ama dediğiniz gibi kapanma süreci var, kısıtlamalar var. Şimdi